O da çok tecrübeli bir isim. Hacettepe ekibinin sol kanadında görev alıyor bugün. Geçtiğimiz haftaya nazaran oldukça dikkatli. Orta geldi arka direğe doğru, kafa vuruşu geldi. Top yükseklik kazandı ama Özgür pozisyonu devam ettirmeye çalışıyor Silifke ekibi. Özgür Çelik. İki oyuncu bir dorukta Silifke Şehir Stadyumunda. Şimdi işaret verildi. Orta geldi içeriye doğru. Hacettepe'li oyuncular karşıladı bunu. Orkun çevirmeye çalıştı Özgür. Orada ayak koydu. Anıl gelişine denedi şansına ama başarılı değil. Orkun içeriye doğru savunmaya çarpıyor. Hakan. Bir orta şansı daha geçti rakibine. Hakan. Şimdi ortaladı. Kafa vuruşu geldi. Top ağlara gidiyor. Gol! Başkent ekibi henüz maçın ilk dakikalarında golü buluyor. Çok kritik bir karşılaşma olduğunu ifade etmiştik her iki takım açısından da. Golü bulan taraf Hacettepe oldu. 99 numaralı formasıyla Gökhan. Diğer tarafta da Ali var. Bakalım kim kullanacak? Hacettepe Ali oldukça dikkatli Hacettepe takımında. Düdük geldi şimdi. Furkan geldi topun üzerine. Furkan az farklı dışarıya. Şimdi Musa topla buluştu Hacettepe'de. Musa. Musa. Onu karşılamaya çalışıyorlar. Orada bir top kaybı geldi. Devam edecek bir pozisyon. Evet. Şimdi dönerek vuruş. Kaleci. Son anda müdahalesi var. Şunu kullanacak şimdi başkent ekibi. Orta geldi içeriye doğru. Kafa vuruşu geldi. Kaleci Rasim sektirdi. Özgür. Bir pas hatası geldi ondan. Baran topla buluştu. Baran tek topta şimdi Mehmet Akyüz'ü sol kanatta topla buluşturdu. Mehmet kontrol etti topu. Mehmet sıyrıldı rakibinden ceza sahasına. Mehmet çekmeye çalıştı. Mehmet'in önünde vurdu. Şutunu da çekti ama dışarıya doğru çıkıyor. Fatih topla buluştu şimdi. Fatih hızlı çıkmaya çalışıyor Hacettepe. Savunma arkasına atılan top Fatih. Aldı topu. Şimdi sürmeye çalışıyor. Orada kart gelecek. Kırmızı kart. Silifke'de.
Musa atladı. Mehmet. Mehmet gönderdi şutunu, barajdan dönüyor. Mehmet Akyüz bastı topa şimdi, bir orta şansı daha. Mehmet geçti tekrar rakibini. Mehmet yatarak müdahale orada Özgür'den. Tabiri Ali Helvacı kaptırılan top şimdi ani bir atak şansı Hacettepe adına. Mehmet Akyüz. Mehmet aktardı pasını şimdi. Fatih şutunu çekti Fatih. Yan ağlarda kalıyor. Bu pozisyonu değerlendiremedi.
Sevgili sporseverler, ilk yarıya en az 3 dakika ilave edilmiştir.
Mehmet. Mehmet aktardı şimdi pasını Fatih. Hakan. Hakan ortaladı, kafa vuruşu geldi. Orada yatarak İstatistikleri maçın başında da sizlere ifade etmiştim. Hacettepe'nin şu ana kadar hiç deplasman galibiyeti yok. Ve şu anda da 1-0 önde başkent ekibi. Hasan ortaladı içeriye doğru. Arka direkte dediğim anda orada top. Murat. İbrahim. Ali Helvacı. Aktardı şimdi pasını İbrahim Alan. İbrahim ortaladı içeriye doğru. Ali şimdi topu Nizami noktaya yerleştirdi. Yerden gönderdi ama ön direkte onu Anıl karşıladı. Orta geldi içeriye doğru. Şimdi kaleci çıktı ve aldı topu. Hakan ortasını gönderdi ama o bölgede hiçbir takım arkadaşı yok. En geride şimdi Gökhan bana bırak dedi. Musa hayır bana bırak dedi ve Musa aldı topu. Gökhan. Fatih. Fatih aldı topu çıkarttı. Sonrasında şut. Yakın mesafede çok sert bir Hakan. Soner hemen karşısındaydı. Hakan kurtardı topu. Şimdi savunma arkasını düşündü. O noktada Mehmet kontrol etti. Mehmet şutunu çekti. Az farkla dışarıya çıkıyor. Mehmet Akyüz bir sonuç olacak bu. Her iki takım da tekrar ifade çok kritik bir galibiyete imza atmış olacak Hacettepe. Anıl topla buluşu şimdi sol kanatta Silifke ekibinde. Güzel bir pas aktardı orada. Şimdi dönerek vuruş. Kaleci.
Fatih. Onun sürüklediği bir pozisyonda 10 kişi kalmıştı Silifke Belediyespor. Bir an için kaleciyle karşı müdahalesi vardı kendisine ve Silifke ekibi o pozisyonda 10 kişi kalmıştı. Mehmet kontrol etti topu. Atak yönü sol kanada döndü Hacettepe takımı adına. Mehmet Akyüz çıkardı ayağından, yatarak müdahale Özgür'den. Sonuç alamıyor. Ataberk. Doldurdu içeriye doğru Ataberk. Ceza sahası içerisinde Fatih topla buluşan oyuncu. Mehmet Akyüz çıkardı ayağından, yatarak müdahale Özgür'den. Sonuç alamıyor. Ataberk. Doldurdu içeriye doğru Ataberk. Şimdi güzel bir paslaşma ceza sahası içerisinde Fatih topla buluşan oyuncu. Dışarıya kadar sürdü topu Ataberk. Hakan. Atak yönü sağ kanatta artık Hacettepe adına. Fatih. Güzel bıraktı şimdi Hasan. Aldı topu, kontrol etti. Döndü içeriye Hasan. Pasını aktardığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Ama en geride Musa kontrol etti. Mehmet Akyüz. Doldurdu içeri doğru Hasan. Kaleci çıktı. Ama ona yap. Fatih. Emin. Murat. Ortaladı içeriye doğru. Kafa vuruşu Hasan'dan Hacettepe takımında. Murat gitti topun peşinden ama Mehmet. Mehmet şimdi hareket halinde. Aktardı pasını. Baran topla buluştu. Baran kaleciyle karşı karşıya. Baran ikinci golü kaydetti ama offside bayrağı yeniden havada. O da uzun kullandı. Yiğit. Yiğit kontrol etmeye çalışıyor ama bunu başaramadı. Yiğit, Gökhan ve o noktada Furkan'ın arasından sıyrılmayı başardı. Orta geldi içeriye doğru İbrahim Alan açtı onu. Kaleci Mehmet Akyüz. Musa sol kanatta topla buluşan oyuncu konuk ekipte. Musa ortaladı içeriye doğru. Karambol andı. Şimdi şu top ağlara gidiyor bir kez daha ve ikinci golün sevincini yaşıyor. Hacettepe farkı ikiye çıkarttı golde. Mehmet Akyüz'ün katkısı çok büyük. Baran topla birlikte hareket halinde. Şimdi duvar pası, atak yönü artık ters kanada döndü. Mehmet Akyüz, Fatih çıkardı topu Ataberk. Üçüncü golü arıyor Hacettepe. Emin.
Emin yeniden ortaladı içeri doğru İbrahim Alan. Orada şimdi kaleci çıktı. İbrahim bir röveşata denedi. Bir kafa vuruşu, topu ağlara gidiyor. Ama offside bayrağı havada. Sanıyorum İbrahim Alan'ı işaret ediyor. Onu gösteriyor. O Fehmi. Şimdi şutunu çekti tekrar Fehmi ama uzağında aldı bunu Rasim. Hacettepe'de. Tekrar Ceyhun aldı topu önüne. Offside yok, devam ediyor Ceyhun. Aktardı şimdi pasını. Şimdi şut geldi ama orada istediği vuruşu yapamadı. Murat yeniden ama Fehmi daha yakın topa. Fehmi iki oyuncunun arasından sıyrıldı şimdi Fehmi. Fehmi üçüncü gole gidiyor. Bastı topa, aktardı şimdi pasını. Kapattılar önünü, şimdi şut. Dışarıya çıkıyor, köşe vuruşunu gösteriyor.